Şu yolu gördün mü?
Hangi? Şu köy, oradaki yol değil mi?
Başka başka yol var mı zaten?
Tamam. Tamam.
O yoldan devam edeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Sonra o yol nereye gidiyorsa artık bitirdikten sonra ya da bitirmeden neyse artık tekrar geri döneceğiz.
He. Ha.
Senin demin sorduğun Bataçık'a gittiğimiz geldiğimiz yer var ya.
He. He.
Bak ileride ağaçları gördün mü?
Tamam.
Hı. O ağaçların orada tarlalar var.
Tamam şu direğin.
Hem gelmeden hem de o ağaçların olduğu noktada.
Tamam.
Sen şurada elektrik direğin olduğu tepe var ya.
Ha.
Oraya çıkacağım diye tutturduydun.
Tamam.
Oradan bata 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 ileride bir yol var. Şuraya bağlanıyor, tamam mı?
Ha, tamam.
Heh. Oraya kadar yürüdük.
Ha, bayağı bayağı ama güzel, o zamandan beri bayağı güzelleşmiş, yeşillerince daha şey olmuş böyle.
Yani orada battım daha çok. Heh. Yani şimdi buradan gideceğiz.
Hı hı.
Aşağıda da gene tarlalar var. Uydudan görünüyor zaten de.
Anladım.
Çıplak gözle bakıp geleceğiz işte.
Yani.
Olay bu.
Ama şey güzel olmuş ya. Şuradaki şey mi, papatya mı acaba o sarı sarı olan şeyler?
Ya ot, papatya, ne bileyim bana ne.
Güzel bir şey vermiş ama güzel bir.
Yani güzel olur. O işte yeni e, Çankırı Kurşunlu yolu.
Hı hı. Orada, orası işte.
Hı hı. Bir şey fark etmiyor ama fazla değil mi?
Yok.
Bir tek daha düzgün gidip geldiniz.
Yani.
Evet.
Aynı saatte gittik, aynı saatte geldik. Onun hiç değişen bir şey yok. Fark yok yani arada.
İyi. Hadi gidelim mi?
Gidelim.
Hadi bakalım.